Ne yapıyorsun?
Vallahi hiç kanka, sen ne yapıyorsun?
Hiç para varsa da açız ya.
Muş'un Malazgirt ilçesinde ikamet eden üç genç.
Ne alacağız ya?
Onların adı Abdullah Balcı, Yusuf Balcı ve Ali Köksal.
Hadi kalk kanka. Hadi olmaz ya.
Niye?
Kanka haram var, yemek çok kötü bir şey ya.
Ya boş versene ya.
Amaçları sadece kendi imkanlarıyla bir şeyler ortaya koymak olan Malazgirtli gençler, telefonlarıyla Vine şeklinde çekmiş oldukları kısa filmleri takipçileriyle paylaşıyor. Gençler çekmiş oldukları bu kısa metrajlarla kısa bir sürede fenomen haline geldi. Sosyal medyanın en çok konuşulanları arasında yer alan bu üçlü, kendilerine imkan tanınırsa neler yapabileceklerini de gösterdi. Bu klipte ise gençler parasız oldukları bir dönemde aç karınlarını nasıl doyuracaklarını düşünmekte. Markete giren gençler bir adet bisküvi çalıyor. Daha sonra çaldıkları bisküviyi yemek için ayrılan gençlerden birisi bisküviyi yeme, boğazında kalır dese de arkadaş onu dinlemez ve bisküvi yer. Ardından boğazında bisküvi kalan genç yere yığılır.